Acımıyormuş gibi yaparsın, bir bakmışsın ki gerçekten acımaz. Unutmuş gibi yaparsın, bir bakmışsın ki gerçekten unutmuşsun. Bir gün bir başka biri çıkar karşına, seviyormuş gibi yaparsın, bir bakmışsın ki gerçekten sevmişsin.
Bana tıraş yapma kes yürü gülüm. Zaten kötü geçiyor yeni günüm. Sırtıma saplanan hançerin acısı sanki bir çıkmazın ödülüsü. Ey gidince dönmem çünkü dönünce gidenleri gördüm. Sarmıyor dünler, geçmişi geç. Yüzünüze bakınca geleceği gördüm. Dedim herkes birinin bir şeyi, ben de kendimle içeyim. Dedim herkes düşünüyor birilerini, ben de kendimce bir beni düşüneyim. Bilirim senden çok üşümeyi, bilirim yere çat kapı düşmeyi. Dedim herkes biriyle barışıyorken bari ben bana küsmeyeyim.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme.
Abi veri battı, veriş niye yarım kalıyor ya? Eli battı, veriş niye patlıyor benim ya? Abi çok zoruma gidiyor ya. Çok zoruma gidiyor bak. Seviyoruz olmuyor, çalışıyoruz olmuyor. Lan hayat kuralım diyoruz olmuyor. Ben yanlışı nerede yapıyorum dayı?
Fark etmez aşka renk renktir. Kimseye borcum kalmadı. Bir de kalmadı yardan beklentim. Ardıma bakmama gerek yok. Bana seslenecek kişi tek sendin. Kuş kaçıyorsa kafestendir dedi, zaruri yaşamı nefesten bil. Ödüyorum bedelini tek çekim olsun. Ne yüreği ömrüme set çekiyorsun. Çeşmenin hayratına susuyorum ki içinde su bile iç çekiyordur. Derdim bin, bin birim ol. Aşk bir ölçüyse bir birim o. Acıyla yaşamayı bilmelisin. Düşünce güldün, iyi de gözüm. Nasıl kalktığımı da görmelisin.
Ben pişmanım hayat, sorguya çekme.
Dilersen infaz et, kar etmez dilime. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim.